Venüs'ün yönettiği Boğa burcu kadınları genellikle güzel, çekici, sevecen olurlar. Estetik değerleri ve sanatsal yetenekleri de vardır. Maddi manevi güvenlik Boğa burcu kadınları için her zaman çok önemli olacaktır. Bu nedenle erken yaşlardan itibaren para kazanma ve kariyer konusunda hırslı olabilirler. Ancak onlar sevgi ve aşka da çok önem verir. Boğa burcu kadınları evlendiklerinde eşine ve evine kendini adayarak kariyer hayatını ihmal edebilir. Boğa burcu kadını için sevgi ve birliktelik çok önemlidir. Beraber olduğu kişiye sonuna kadar sadık kalabilir. Toplum içerisinde de güvenilir ve aranan kişilerdir. Her kesimden insanla rahatlıkla ilişki kurabilirler. Genellikle çok güçlü ve dayanıklı bir yapıları vardır. Sabırlıdırlar. Değişiklikten çok hoşlanmazlar. Anlayışlı yapılarına karşın haksızlığa uğradıklarını düşünürlerse çok öfkelenebilirler ve affetmeleri zordur. Aldatılmaysa hiç tahammülleri yoktur. Eşlerinden tam bir sadakat beklerler. Beş duyuya hitap eden tüm zevkler Boğa burcu kadını için önemlidir. Çok duygusal olmalarına rağmen cinselliğe de çok önem verirler. Tam bir dişidir ve birlikte oldukları erkeklere de bunu hissettirirler. Yemek yapmayı da yemeği de çok severler. Bu nedenle zaman zaman kilo problemleri olabilir. Boğa burcu kadınları evde konuk ağırlamayı, ziyafet sofraları hazırlamayı severler. Boğa burcu kadınına sadık ve dürüst davrandıysanız sizinle birlikte her türlü zorluğa göğüs gerebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz